Eğitim Merkezi'nde verilen eğitimler sürdürülmektedir.
Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşavirliği gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir.
Bakanlıktan yapılan açıklamada son bir ayda yurt içi ve sınır ötesinde icra edilen yirmi sekiz operasyonda elli sekiz teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi.
Terörle mücadele harekatı kapsamında son bir ay içerisinde yurt içinde beşi büyük, yirmisi orta çaplı, yurt dışında ikisi büyük, biri orta çaplı olmak üzere toplam yirmi sekiz operasyon icra edilmiş, elli sekiz terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Fethullahçı terör örgütüyle mücadelenin devam ettiğinin vurgulandığı açıklamada on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren yirmi bin altı yüz on iki personelin ihraç edildiği kaydedildi.
FETÖ ile mücadele ilgili kurumlarla koordineli olarak yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürülmektedir. Bu kapsamda yürütülen soruşturmalar neticesinde on beş Temmuz iki bin on altıdan bugüne kadar toplam yirmi bin altı yüz on iki personel ihraç edilmiş, üç bin beş yüz altmış personel hakkında adli ve idari süreç devam etmektedir.